Merhabalar. İsmim Fatih Bakırcı. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünde öğretim üyesiyim. Benim uzmanlık alanım eski Türk Dili alanı. Özellikle de Çağatay sahası üzerine yoğun bir şekilde çalışıyorum. İlk podcast deneyimim. Dolayısıyla bu işte hepimizin malum bir buçuk yıldır yaklaşık bir korona virüs sürecinde geçtiğimiz günlerde bugünleri değerlendirmek ve bugün artık son zamanlarda iyice de trend olmuş olan podcastler üzerinden kendi uzmanlık alanım, sahamla ilgili Türk Edebiyatı'na farklı bir açıdan bakmayı, özellikle de metinler üzerinden Türkçenin kadim metinleri diyebileceğimiz bu tarihsel yolculuk üzerinden Türk Edebiyatı'na, işte Türk Edebiyatı'na yön veren belli başlı isimler, şairler, yazarlar, bunların o dönem itibariyle kültür ve sanata bakışları, bütün bunları hem şahsiyetleri üzerinden hem de bugüne gelmiş olan dil yadigarları üzerinden, metinlerinden çeşitli örnekler vermek suretiyle böyle bir podcast serisi yapmaya karar verdik. Umarım herkes için iyi olur, keyifli bir şekilde bu podcast serisini, başlatmış olduğumuz bu seriyi dinlersiniz. Bu podcast serisinin ilk konuğu diyelim, Türk Edebiyatı'nın bence oyun kurucuları arasında son derece önemli bir yeri olan Ali Şir Nevayi ile başlayacağım. Ali Şir Nevayi tabii ki tek bir podcast ile hemen bitirilebilecek bir isim değil. Herkesin hemen hemen işte lise yıllarından itibaren duyduğu, bildiği bir isimdir. En azından ismen tanınır. Onun dışında tabii ki sonrasında işte daha bu alanlarda eğitim alan kişilerin, özellikle Türk Dili ve Edebiyatı bölümü öğrencileri olsun veya işte bu alanlarda çalışan birçok kişinin yakinen bildiği isimler arasındadır. Ali Şir Nevayi Çağatay Türkçesinin ve Çağatay Edebiyatı'nın en öncü bir numaralı isimlerinden birisidir. Şimdi niçin ben bu podcast serisine, yani Türkçe kadim metinler, Türkçenin kadim metinleri dedik ve Ali Şir Nevayi ile başlamayı ya da Ali Şir Nevai'yi merkeze almamın sebebi nedir? Çok kısaca bundan bahsetmek istiyorum.
Bana göre yani bir Türk Edebiyatı'nın elbette kendi içinde bir kronolojisi, tasnifi vardır. Bu konuda işte bir takım tartışmalar da olsa nihai olarak bir hemen hemen kafalarda oluşmuş bir şablon ortadadır. Ama benim biraz burada seçtiğim isimler ve işte bu metinlerden vereceğim örnekler aslında Türk Edebiyatı'na, Türk Edebiyatı tarihine de biraz yani bu kişisel okumamı sizlerle paylaşmak ve bana göre Türk Edebiyatı tarihinin merkezinde Ali Şir Nevayi vardır. Bu sadece işte Çağatay Edebiyatı'nın öncü ismi olmasıyla da ilgili değildir. Türkçe adına bir kere burada Türkçe metinler, edebi metinler ortaya koyması çok çok önemli bir iştir. Niçin böyle tanımlıyorum? Çünkü sonrasında Ali Şir Nevayi ile birlikte bütün bir Türk Edebiyatı'nın bence olağan akışını değiştirmiştir. Nedir bu olağan akış? Şimdi Ali Şir Nevai'den öncesine baktığımız zaman, yani 15. yüzyıldan bahsediyorum. 15. asırdan önce işte Türkçe yazılan metinlerde veya işte bu edebiyatla ilgilenen pek çok Türk arasında hemen hemen birçoğu işte dönemin o eğitim modeliyle de biraz ilintili, işte kültür sanat anlayışıyla da ilintili olmak üzere daha çok Farsça üzerinden işte tabii ki bu İslam medeniyetine giriş, ortak bir medeniyet olarak kabul görmesi ve ardından aldıkları eğitimler dolayısıyla daha Farsçaya, Fars kültürüne, Fars sanatına, edebiyatına, şiirine özellikle son derece yatkın, aşina bir kültür ortamı içinde pek çok işte Türk coğrafyalarının hemen hemen birçoğunda Farsçanın böyle bir galibiyetini görüyoruz. Şimdi bu isimlerden birisi de elbette yani bu benzer süreçten kültür sanat dönemin anlayışıyla bu atmosferde yetişmiş isimlerin başında da Ali Şir Nevayi gelmektedir. Ve Ali Şir Nevai'nin herkesce malum Fani mahlaslı Farsça'da şiirlerinin toplandığı bir divanı vardır. Ama sonrasında Ali Şir Nevayi için ve hem bir Türk Edebiyatı içinde ve Türkçe içinde bir kırılma noktası diyebileceğimiz Türkçe'ye verdiği önem ön plana çıkmaktadır. Yani adeta Türkçe metinler adına ya da Türk Edebiyatı adına bir oyun kurucudur diyebiliriz. Yani o olağan akışı, Farsçanın ezici çoğunluktaki bütün o kültür sanat hayatı üzerine Türk coğrafyalarında etkili olan o varlık alanını yıkmaya yönelik Ali Şir Nevai'nin çok bilinçli hareketi bizim için önemlidir. Çünkü sonrasında biz şunu görüyoruz. Ali Şir Nevai'den sonra Türk coğrafyaları arasında bulunan Batı Türkleri için önemsediğimiz coğrafyalardan birisi Anadolu'da özellikle, yani Osmanlı döneminde Osmanlı İmparatorluğu'nun varlık alanı gösterdiği bütün o coğrafyalarda yetişen pek çok yazar, şair Ali Şir Nevai'ye nazireler yazmıştır. Yani bu derece önemsenir ve sonrasında burada Türkçenin ne kadar önem kazandığını görüyoruz ve mesela bir asır sonra bunun meyvelerini Baki gibi, Fuzuli gibi çok güçlü isimlerin yetiştiğini görüyoruz ve Türkçe'ye ne kadar önem verdiklerini görüyoruz. Bu açılardan Ali Şir Nevai bana göre Türk Edebiyatı tarihinde bu metinlerin, Türkçenin ön plana çıkmasında bir oyun kurucudur. Olağan akışı değiştirmiş bir isimdir. Kendi edebi şahsiyetine de baktığımızda yazıp çizdiklerine, Ali Şir Nevai'den günümüze kalan 30'a yakın eseri vardır ve bu eserlerinde hemen hemen şunu yapıyor Ali Şir Nevai. Özgün bazı türler üzerine, isimler üzerine özgün diyebileceğimiz çok ciddi katkıları olmuştur Türk Edebiyatı tarihi içerisinde. Şimdi bu kısa hatırlatmaları yaptıktan sonra Ali Şir Nevai'ye dönecek olursak, şimdi bir Orta Çağ şairidir. Yani bu ne demektir? Ya, geç Orta Çağ aslında, yani işte genellikle tarihçiler malumunuz erken Orta Çağ, geç Orta Çağ, Orta Çağ da bu şekilde kendi içinde bir sınıflandırırlar. Ve yani Orta Çağ'ın son dönemleri içinde yetişmiş, bugünkü Afganistan sınırlarında kalan Herat şehrinde, Herat dönemin önemli kültür merkezlerinden birisidir. Hatta şöyle nitelendirilir. Mesela Timur İmparatorluğu ve Timur'un sarayları ve oradaki kültür sanat ilme verilen önem bütünüyle bir Timurlu Rönesansı malum Orta Çağ için nitelendirilir. Türk tarihi için, Asya tarihi için, hatta İslam tarihinin son dönemleri adına son derece önemli bir isimlendirmedir. Evet, tartışmalar var bu konuda da ama bir Timurlu Rönesansı diyebileceğimiz dönem, bir Türk Rönesansı diyebileceğimiz dönemin yaşandığı o Orta Çağ'ın son dönemi, geç Orta Çağ döneminde Ali Şir Nevai gibi bir isimle karşılaşıyoruz. Tabi burada işte Timurlu saraylarında yetişen bir isim olması bizim için önemlidir ve bu sarayların yetiştirdiği Çok önemli şair ve yazarlar var. Bunlardan tabii bunların özellikle de toplandığı belli başlı kültür merkezleri, sanat merkezleri vardır. Bunların başında da Herat gelir. Herat bugün Afganistan sınırlarında bir şehirdir ama döneminin çok parlak kültür ve sanat merkezleri arasındadır. Hatta İtalya'daki Rönesans İtalya'sındaki Floransa neyse Asya'da işte Timurlu Rönesansı'nın önemli sembol, simge diyebileceğimiz şehirlerinden birisi Herat'tır. Yani son derece dönemi için önemli ilim, işte kültürel sanat faaliyetlerinin çok yoğun olarak yaşandığı, canlı olduğu bir yerden bahsediyoruz. Şimdi Ali Şir Nevai'ye dönecek olursak, Ali Şir Nevai 9 Şubat 1441 yılında dünyaya geliyor. Yani 15. yüzyılda dünyaya gelmiş ve 3 Ocak 1501, tam 16. asrın hemen başlarında da yine Herat'ta vefat etmiştir. Sadece bir şair, edebiyatla ilgilenen bir yazar değildir. Ali Şir Nevai aynı zamanda dil konusuyla da, yani gramer, dil bilgisi meseleleriyle de son derece titizlikle ilgilenmiş. Hatta onun en özgün eserleri arasında gösterilir ve Türk Edebiyatı'nda mesela bu kendisinden önce bu şekilde yazılmış başka bir eser çok bilinmez. Farsça ile Türkçeyi mukayese ettiği Muhakemetün Lugateyn adlı eseri. Bu da bütün döneminin ve kendi bilincinin, şuurunun etrafında oluşturulmuş. Bence döneminin kültür ve dil politikalarının bir yansıması, somut bir nüvesi olarak kabul edebileceğimiz son derece önemli bir dil yadigarıdır. Burada Farsça ile Türkçeyi karşılaştırır ve Türkçenin Farsçadan işte Farsça kadar edebiyat açısından edebi bir dil olması noktasında ne kadar zengin bir dil olduğunu ispatlamaya çalışmıştır. Yani bugün bizim modern dil bilim çerçevesinde değerlendirebileceğimiz kıstaslar üzerinden son derece önemli bir, yani adeta döneminin dil bilim uzmanlığı diyebileceğimiz bir kişilik. Bu derece kendisini iyi yetiştirmiş, son derece döneminin eğitim modellerini benimsemiş, bilen bir kişiden bahsediyoruz. Tabii daha geriye gidecek olursak, yani aile soy itibariyle Ali Şir Nevai bir Uygur Türküdür. Yani Uygurlar babası Timurlu saraylarının önemli bahşılarından birisidir. Bahşılık geleneği Uygur Türkleriyle birlikte işte Türk tarihinde son derece ön plana çıkmış bir müessesedir. Ve bunlar son derece iyi yetişmiş, dil bilen, Sarayların en önemli bürokratlarından yazışmaları gerçekleştiren, işte bugün daha işte katip denilir ama bugünkü anlamıyla değil de daha güçlü bir bürokrat olarak saraylarda yer almıştır. Bu açılardan Kiçkinci Bahadır babasının ismi. Kaynaklarda bu da geçer. Dolayısıyla Uygur asıllı bir Türk'ten bahsediyoruz. Yani Ali Şir Nevai'nin ailesi soyuyla ilgili de genel olarak bunları söyleyebiliriz. Tabii Ali Şir Nevai ile ilgili Türkiye'de ve dünyada çok önemli çalışmalar, eserleri üzerine, hayatı üzerine bu tür çalışmalar elbette çok fazla vardır. Mesela hemen ilk akla gelen literatür açısından Agah Sırrı Levent'in 4 ciltlik Ali Şir Nevai çalışmasıdır ki son derece kıymetlidir. Tabii ki bunun dışında daha pek çok çalışma vardır. Ama bunların hiçbiri mesela baktığımız zaman bugün Türkiye'de yapılan Nevai çalışmaları için yeterlidir diyebilir miyiz? Elbette değil. Zaten genel itibariyle Çağatay Türkçesi, Çağatay Edebiyatı araştırmaları Türkiye'de son derece sınırlı bir alanda ilerlemektedir. Yani son 10 yıldır diyebiliriz. Tabii burada işte Türk Dili ve Edebiyatı bölümlerinin daha fazla açılmış olması, buralarda daha fazla akademisyenlerin bulunması, çalışma alanlarını daha buralara doğru kaydırmaları gibi çeşitli sebeplerle çalışmaların sayısının nicelik olarak arttığını söyleyebiliriz. Ama bunlar elbette yeterli değildir. Çünkü Ali Şir Nevai'nin şöyle söyleyeyim size, niçin yeterli değildir? Çok somut bir şey üzerinden değerlendirmek adına. Mesela bugün hala Nevai'nin bütün eserlerinin baştan sona külliyatının ortaya konulmuş bir çalışması yoktur. Bir. İkincisi, bunlarla ilgili elbette tezler, akademik çalışmalar, makaleler, kitaplar boyutunda yapılmıştır. Ama bugün hala bizim mesela bir Nevai sözlüğümüz, yani eserlerinin toplamının bulunduğu, tek tek hangi eserinde hangi kelimenin geçtiği vesaire bunlarla ilgili bir istatistik, sayısal verilere dayalı çalışma, henüz böyle bir sözlüğümüz yok ki bu son derece yadırganacak bir durumdur. Türkiye'de ki bu kadar Türkoloji bölümleri var. Yıllardır bu çalışmaların böyle bir tekamüle erişememesi bence son derece burada bu tezimizi güçlendiriyor. Yani somut bir şeyden bahsediyorum burada. Ali Şir Nevai üzerine hala Türkiye'de tam anlamıyla çalışmalar olgunluk düzeyine gelememiştir. Çünkü biz söz varlığından henüz tam anlamıyla haberdar olabileceğimiz, tek bir kaynaktan gidip müracaat edebileceğimiz olgunlukta bir eserimiz ya da böyle bir çalışma serisi mevcut değildir. Tabii bunun çeşitli sebepleri vardır ama bunun üzerinde şimdi durmak istemiyorum. Bir de şunu çok kısaca hatırlatayım.
1980'li yıllarda, yani Sovyetler Birliği'nin dağılmasından biraz önce Özbekistan'da mesela Ali Şir Nevai'nin bütün eserlerinin tanıklarıyla da birlikte gösterilmek suretiyle söz varlığının ortaya konulduğu birkaç ciltlik çalışması yapılmıştır. Düşünün, bugün hala biz bu tür çalışmalarda muhakkak o Özbekistan'da, Taşkent'te basılmış kaynağa müracaat ediyoruz. Ama Türkiye'de maalesef böyle bir çalışma söz konusu değildir. Dolayısıyla daha fazla çalışmaya, gençlerin daha fazla bu sahaya, Ali Şir Nevai'ye veya başka Nevai ile birlikte gelişen Çağatay Edebiyatı üzerine bol bol çalışılması gerekiyor. Şimdi Ali Şir Nevai'nin çok işte varlık, yani etkin bir isim olması, son derece kendisinden sonra hem döneminde hem sonrasında birçok ismi etkilemesi, asırlar geçmesine rağmen okunması, bunun en yine somut örneklerinden birisi Türkiye'de ve dünyada çok önemli kütüphanelerde, bunlar devlet kurumlarına ait kütüphaneler veya özel kütüphaneler veya koleksiyonerlerin elinde pek çok Ali Şir Nevai yazması eserlerinin külliyatı olabilir ya da tek işte birkaç parça eserleri olabilir. El yazması eserlerinin bulunması, bu bize Ali Şir Nevai'nin ne kadar etkili bir isim olduğunu gösterir. Özellikle mesela Anadolu'da pek çok Ali Şir Nevai'nin yazma eserleri vardır. Ali Şir Nevai'nin mesela bütün bu eserlerini anlamak için Anadolu'da, bugün yaşadığımız coğrafyada, topraklarda Nevai'yi anlamak için özel sözlükler hazırlanmıştır. Nevai Lugatı adıyla ya da Lugat-ı Nevai diye Nevai'nin dilini, Nevai'nin eserlerinin söz varlığını, kelimelerini, o anlamları bilmek için böyle iki lehçe arasında diyebileceğimiz lehçeler arası aktarıma dayalı sözlükler hazırlanmıştır. Sadece tabii bu sözlükler Anadolu'da değil ama Anadolu'daki tesirini, Nevai'nin Türk Edebiyatı için son derece önemli bir isim oluşunu ve Türk Edebiyatı'nın oyun kurucusu olan akışı değiştirmesi meselesinin somut kanıtlarından birisi de budur. Düşünün ki mesela divan edebiyatının en güçlü, son önemli temsilcisi hep Şeyh Galip zikredilir 18. yüzyıl. Yine Lale Devri'nin Şeyh Galip'le aynı dönemde yaşamış olan Nedim. Her ikisinin de Çağatayca şiirler yazdığını divanlarında görüyoruz.
Ali Şir Nevai'ye nazireler yazan pek çok şairin Anadolu'da olduğunu biliyoruz. Bunlarla ilgili akademik çalışmalar yapılmıştır. Mesela Osman Fikri Sertkaya'nın hemen makalesini burada zikretmek gerekiyor. Şimdi bütün bunlara baktığımız zaman bugün üzerinde yaşadığımız topraklarda Ali Şir Nevai'nin ne kadar önemli olduğunu, Türk Edebiyatı'nın pek çok ismini asırlar geçmesine rağmen, yani 3-4 asır, 300 yıl, 400 yıllık bir geçmişten bahsediyoruz. Nevai'den etkilenen bir dönem diyebiliriz. Evet, benim ilk podcast deneyimim. Dolayısıyla umarım keyifle dinlersiniz. Ali Şir Nevai ile bu Türkçenin Kadim Metinleri serisini başlatmak istedim. Tabii ki bu podcast serimin başlangıcıydı. Nevai üzerinde biraz durmak istedim. Tarihi şahsiyeti, niçin Nevai'yi seçtiğimi çok kısaca ve Türk Edebiyatı'yla Nevai arasında nasıl bir takım ilişkiler olduğu ve Türkiye'de yapılan Nevai çalışmaları özelinde biraz Çağatay Edebiyatı'yla da ilgili konuşmak istedim. Umarım sizler için faydalı olur diyorum ve ilk podcast'imi burada bitiriyorum. Bir dahaki podcast serimizde devam edeceğiz. Ali Şir Nevai üzerinden. Ali Şir Nevai'nin bu kez eserleri üzerinde biraz daha duracağız. Divanları, mesnevileri ve mensur eserleri olmak üzere bunlarla devam edeceğiz. Hoşça kalın diyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum. Bu arada bana her türlü görüş önerilerinizi ya da işte bu konuda eleştirilerinizi yazabileceğiniz mail adresimi söyleyebilirim. Fthbkrc, yani ad ve soyadımın sessizleri @hotmail.com, fthbkrc@hotmail.com diyorum. Buradan da bana yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.